Kekimi fırından aldım. Son hali böyle. Poğaçalarımı tamamladım. Poğaçalarım da çıktı bir tepsisi. Bir tepsisi daha fırında. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün misafirlerim var. Ben de misafirlerime hazırlık yapacağım. Neler yapacağımı sizlere de çekeceğim ve onu paylaşacağım. Bugünkü videom bu şekilde olacak. Ee, ilk başta kek yaparak başlıyorum. Ee, kekimi yapayım. Daha sonra devam edelim. Ben kekimi borcama yapacağım. Borcamda bir kek olacak. Ee, ölçümde tas olarak kullanıyorum ben. Bardak ölçüsüyle yapmıyorum arkadaşlar. Tas ölçüsüyle yapıyorum. O zaman yapmaya başlayayım. üç tane yumurta kullanacağım kekim için. üç tane yumurtamı kırıyorum. üç tane yumurta kullanıyorum. üç tane yumurtayla önce şekerimi çırpacağım. Daha iyi köpürmesi için. Şekerimde bir tas şeker kullanıyorum. Şöyle. Şöyle bir tas. Şekerimi de döktüm. üç yumurta ve bir tas şeker kullandım. Şimdi yumurtayla şekerimi güzelce çırpacağım. Bu daha iyi kabarması için. Evet, yumurtamla şekerimi güzelce çırptım. Şimdi süt koyacağım. Gene tas ölçüsüyle kullanıyorum şöyle. Yaklaşık bir buçuk tas şeker kullanacağım. Şey pardon, bir buçuk tas süt kullanıyorum. Şöyle bir buçuk tas süt koydum. Yarım tas da yağ koyuyorum. Şöyle. Bunları tekrar bir çırpayım. Biraz un koyacağım üstüne. Direkt kabartma tozunu ben dökmüyorum. Önce biraz un koyuyorum. Unun üzerine döküyorum. Şöyle biraz un koyuyorum. Şimdi iki tane hamur kabartma tozu ortasına döküyorum unun. Bir tane de vanilin koyacağım. Şöyle.
Üzerine tekrar un koyuyorum. Şöyle unu gezdireyim. Şimdi bunu da çırpacağım güzel bir şekilde. Çırptım ama biraz cıvık oldu. Biraz daha un koyayım. Unu göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Öyle kafama göre yani. Cıvıklığını kendim ayarlıyorum. Çok katı bir hamur elde etmiyorum. Çünkü daha sert oluyor katı olduğu zaman. Yumuşak bir hamur oluncaya kadar. Şöyle sade bir kek yapacağım. Güzelce karıştırdım. Kek harcım hazır. Şimdi borcamı yağlayacağım. Daha sonra da fırına gidecek. yüz elli derecede ısıttığım fırına atacağım. Evet, tabağımı da yağladım borcamımı. Şimdi kek harcımı buna döküyorum. Şöyle zaten gözüküyor. Çok katı bir hamur olmadı. Evet, kekim fırına girmeye hazır. Üzerine biraz da cevizle susam attım. Şimdi yüz elli derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Kekim hazır olacak. Bir taraftan da kayısı reçelim kaynıyor. Onu da size göstermek istiyorum. Böyle çok güzel kaynamak üzere, yani olmak üzere daha doğrusu. İçine çekirdeklerini de kırıp atacağız. Yani kırdık daha doğrusu, atacağız birazdan. Böyle daha tüm tüm yapmaya çalıştık kayısı reçelinde. Şu an kaynıyor. Rengi falan maşallah güzel oldu. Şekerpare kayısıdan yaptık bunu da. Şöyle size onu da göstereyim istedim. O burada kaynamaya devam etsin. Ben de hazırlıklarıma devam ediyorum. Şimdi de poğaça yapımına başladım arkadaşlar. İki tane iki su bardağı ılık sütü şöyle ılıttım. Yani daha doğrusu bunu leğene boşaltıyorum. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, onu boşalttım. İki tane yumurta beyazını içine boşaltıyorum. İki tane yumurta beyazını içine, sarılarını da yüzüne ayırıyorum. üç yemek kaşığı şeker ekliyorum.
Şöyle üç yemek kaşığı şeker ekledim. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir adet maya ekliyorum. Mayayı içinde eriteceğim şöyle. Bunların hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şarjım bittiği için hamurun yoğrulma kısmını çekemedim. Ham-, hamurumu yoğurdum. Bir kilo un koydum içine. Daha sonra yoğurdum. Zaten en son maya ile göstermiştim. Mayadan sonra bir kilo da un karıştırdım, yoğurdum. Bir saattir de şu an dinleniyor. Yani mayalandı. Şöyle görebilirsiniz, pofidik pofidik oldu. Şimdi biraz e, tahtanın üstüne geçtim. Burayı unlayacağım. Şöyle soframı koydum, tahta soframı. Burada daha rahat yapacağım için buraya geldim. Bunun üstünü şöyle unluyorum. Unladıktan sonra bezelerimi yapacağım. Minik minik şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler yapacağım. Şöyle, şöyle bezelerimi ceviz büyüklüğünde ayıracağım. Yaklaşık yirmi dört beze falan çıkması lazım. Bakalım kaç tane çıkacak. Evet arkadaşlar, hamurumun hepsini bezelere ayırdım. Yaklaşık yirmi altı tane bezem çıktı. Şimdi, e, tereyağını alıyorum. Tereyağı koyacağım biraz üstlerine. Şöyle azıcık azıcık tereyağı koyuyorum. Ve biraz daha bu şekilde dinlendireceğim. Yaklaşık on on beş dakika. Hani bezelerin de mayası gelsin diye biraz bu şekilde duracaklar. Yaklaşık on dakikadır bezelerim dinleniyor. Şu an açmaya başlıyorum. Poğaçamı yapacağım artık. Biraz da tepside mayalanacağı için yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle elimle açabildiğim kadar yağ eriterek açıyorum arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde kıvırıyorum. Şöyle kıvırıyorum. Böyle bir rulo elde ettim. Eldivenle biraz zorlanıyorum ama yağlı olduğu için de elimle yapmak istemedim. Şöyle açıyorum ikisini de. Sonra bunu da kıvırıyorum.
İki tane rulo elde etmiş oldum. Şöyle iki rulom var. Sonra bu iki rulomu da kıvırıyorum. Şöyle yapıyorum. Eldivenleri çıkaracağım mecbur çünkü bayağı zor oldu. Şöyle yapayım. Ve hazır oldu. Evet, poğaçalarımın hepsini yaptım. Şimdi yumurta sarılarını süreceğim üzerine. Biraz da tepside de mayalandı tabii. Ondan sonra yumurta sarısı süreceğim. Çörek otu atacağım. Fırınım şu anda ısınıyor. yüz, yaklaşık yüz seksen derecede pişecekler. Şöyle hepsine yumurta sarılarını süreceğim. Poğaçalarımı tamamladım. Şimdi yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika kadar pişecekler. Üzerlerine çörek otu da attım. Bence çok güzel oldu. Bakalım pişince nasıl olacaklar. Kekim de pişti. Şimdi size kekimi göstereceğim. Kekimi fırından aldım. Son hali böyle. Şimdi keseceğim. Bayağı güzel olmuşlar. İnşallah tadı da güzel olur. Kekim pişti. Poğaçalarım da fırında. Onlar nasıl olacak bakalım. Poğaçalarım da çıktı bir tepsisi. Bir tepsisi daha fırında. Çok harika olmuş. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Şimdi çay falan koyacağım. Kekim de burada. Tadına baktım. O da çok güzel olmuş. Yanına çay falan koyacağım. Kahvaltılık hazırlayacağım. Bu videom da bu şekildeydi. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.